Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kitaplığımın, kütüphanemin diyebilirim olduğu odadan çekim yapmak istedim. O yüzden biraz ufak bir mekan değişikliğimiz olacak. Ee, arkamda kütüphanemin bir kısmı duruyor ve çalışma masam duruyor. Ee, bugün çekimi buradan yapmak istedim. Bir farklılık olsun e, diye düşündüm. Bence güzel e, gibi gözüküyor. Yani arkadan kitaplar nasıl gözüküyor bilmiyorum ama gayet güzel duruyor. Bugün yine bir kitap alışverişiyle karşınızdayım. Epey bir kitabım birikti. Çünkü geçtiğimiz haftalarda e, TÜYAP Kitap Fuarı vardı. E, dokuz günlük bir e, maceranın ardından TÜYAP'ı da kapattık. E, ben de TÜYAP'a gittim. Bu sene de gitme şansım oldu. Geçen senelere göre epey e, sönük bir fuar e, olsa da salon sayısı da epey azdı e, geçtiğimiz yıllara göre. Yine de biz kitap e, severler için kitap fuarları her zaman çok önemlidir, çok güzeldir. Çünkü e, sadece kitap okuyanların, e, kitapla haşır neşir olanların bir e, olduğu bir ortama giriyorsunuz. O yüzden paha biçilemez. Yani bu bile paha biçilemez. E, ama ben bu sene kitap fuarından epeyce bir kitap aldım. Çünkü bazı yayın evleri çok güzel indirimler yapmışlardı. E, yine internetten de e, ara ara indirimlerden aldığım kitaplar oldu. Ben toplu kitap alışverişi yapmıyorum pek. Genelde indirim yakaladığımda birkaç kitap alıyorum. Sonra yine başka bir indirim yakaladığımda birkaç kitap alıyorum. Belki hani beni izleyenler artık bunu çözmüşlerdir. Ya da işte indirim kodu bulduysam direkt e, ekliyorum sepetime ve kitaplarımı alıyorum. Çok uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Çünkü otuza yakın kitap var ve hızlı hızlı geçeceğim maalesef. Çünkü çok uzamasını istiyorum video. Aldığım kitapları hızlıca göstermek istiyorum. Şimdi <clears throat> önce Koç Üniversitesi Yayınları'ndan başlayacağım. Koç Üniversitesi Yayınları'nın Tefrika serisinden benim dört kitabım eksikti. Kalan dört kitabı da tamamladım. Serinin hepsini okuyamadım henüz ama ileriki zamanlarda okuyacağım. Bu seriyle ilgili bir güzel haberim vardı, bir de kötü haberim var. Güzel haber, fuarda yüzde elli idi bu seri. Koç Üniversitesi Yayınları'nın yüzde elli standındaydı bu kitaplar. E, seride on beş kitap var ve on beş kitabın hepsi de yüzde elli indirime girmişti. Kötü haberse şu, serinin devamı gelmeyecek. E, zaten çok fazla tutulan bir seri değildi maalesef. Çünkü e, edebiyatımızın ilk dönemlerindeki metinleri e, günümüz Türkçesine kazandırıyorlar. Aynı zamanda Latin harflerine aktarıyorlar. İki çünkü iki e, şekilde metin yerleştirilmiş. İşte sadeleştirilmiş metin ve orijinal metin bir arada diye. O yüzden serinin devamının gelmeyecek olması çok üzücü. Bu seriyle ilgili ayrı bir video yapmak istiyorum. O yüzden çok uzatmayacağım. Çünkü benim için çok değerli bir seri. Keşke devamı gelse ama başka zamanlara diyelim. Şimdi bu seriden dört kitap almıştım. Mehmet Rauf'un Serap adlı romanı, Vedat Örfi Bengü'nün Kırk Bela adlı romanı. Ahmet Rasim'in Asabi Kız ve Sabiha adlı metinleri. İki metini bir arada toplamışlar. Ve benim çok sevdiğim yazarlardan Mahmut Yesari'nin Hınç adlı epey hacimli bir romanı. Bu romanlar e, ilk defa günümüz Türkçesine çevrilmiş ve ilk defa e, günümüz okuruyla buluşuyor haliyle. Dolayısıyla çok da önemli bir projenin e, kitapları. Bunlar fuarda yüzde elli indirimliydi. Etiket fiyatı üzerinden yüzde elli indirimli aldığım kitaplar oldu. Türk Dil Kurumu'ndan e, Zeynep Kerman'ın hazırladığı Sami Paşazade Sezai'nin bütün eserlerinin içeren bir e, kitap buldum. Ben bunu hiç farkında bile değildim yayınlandığının. Epey de e, birkaç sene de olmuş. Hatta bakayım ne kadar olmuş kitabın yayınlanalı. iki bin on dokuzda dört yıl olmuş. Ama ben bu iki ciltlik eseri yayınlandığını bile bilmiyordum. E, Türk Dil Kurumu yayınlarında da yüzde kırk indirim var. Birkaç sene öncesine kadar yüzde elli idi. Bu senelerde de yüzde kırk indirim yapıyorlar. Kendi internet sitelerinde de aynı şekilde. Fuarda da yüzde kırktı. E, bu iki eseri almış oldum. E, oldukça e, hiç e, hesapta yokken aldığım eser oldu. Peki bunun fiyatı ne kadar diye soracak olursanız iki kitap sadece on lira. on sekiz lira gibi bir etiket fiyatı vardı. on lira kırk kuruşa aldım galiba bu iki kitabı. Yani on sekiz liradan. Ha, özür dilerim. otuz liraymış takım fiyatı. on sekiz liraya almışım. Ben diğer e, kitapla karıştırıyorum. İki kitap on sekiz lira. E, hacimleri de ortada. Diyecek bir e, lafım yok. Gerçekten çok ucuz. Yani bir ekmek on lira bugün. E, bu kitapları neden aldım? Eski Türk Edebiyatı'na ilgimi biliyorsunuzdur. E, o dönemde yazan bütün yazarları toplamaya çalışıyorum. Sami Paşazade Sezai de iki romanını okumuştum. Sergüzeşt. E, bir de daha doğrusu roman değil, hikayelerin yer aldığı küçük şeyler e, hikayelerini okumuştum. İkisini de çok çok beğenmiştim. Özellikle küçük şeylerdeki hikayeler çok başarılıydı. Sergüzeşt de bizim e, batılı anlamda ilk e, romanımız olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla e, bu iki romanın e, sahibinin bütün eserlerini okumak istedim. En azından e, çoğunluğuna göz gezdireceğimi düşünüyorum. O yüzden onlar da artık kitaplığıma eklendi. Şu arkada duran e, üstteki iki rafı, hatta sarı ciltli eserlerle dolu olan bütün o e, kitaplık tamamen e, eski Türk Edebiyatı metinlerinden oluşuyor. Belki ileride bir kitaplık turu çeker, onları da gösteririm. Devam ediyorum kurgu kitaplarıma. Ee, şöyle bir metin buldum. Yeni İnsan Yayınlarından çıkmış. Macar Edebiyatı'ndan. Kaptan Pisfred, Jenő Rejtő diye okunuyor. Galiba yazarın adı, şöyle göstereyim. Bu bir tarihi roman.
E, Macarların Kap, e, Kaptan Pis e, Fred diye bir efsanesi varmış. Bu efsaneden yola çıkarak bir e, roman yazmış. Onun maceralarını anlatıyor. E, epey e, bir ünlü bir romanmış bu Macaristan'da. Hatta Pal Sokağı çocuklarıyla beraber Macar, Macaristan'da okunan, e, en çok okunan romanlardan biriymiş Kaptan Pis Fred. Bunu da kitaplığıma eklemiş oldum. Bunu e, fuardan almadım ama epey uygun bir fiyata almıştım. E, Mevlana'nın Yedi Meclis adlı bir metni var. Bu da Vakıfbank Kültür Yayınları'nın klasik serisinden çıkıyor. Bu seriden aldığım ilk kitap oldu. Bu serideki kitapların hepsini almak istiyorum. Aslında burada daha çok Doğu Edebiyatı'na ait kitaplar var. Klasikler e, basılıyor. İşte Hindistan e, metin, Hint metinleri özellikle ve e, erken İslam dönemi metinleri çok fazla e, var. Yine Yunus Emre'nin e, divanını da basmışlardı en son. E, o yüzden bu klasik serisini de e, toplamak istiyorum. İlk kez e, Mevlana'nın bu Yedi Meclis adlı e, metnini aldım. E, ismini okuyamayacağım. Keşke önceden çalışsaydım e, ismini okumaya dediğim bir yazarın Şeytan Tangosu adlı romanını aldım. Bu Macaristan'ın en ünlü yazarlarından, en büyük yazarlarından biri. Hatta yaşayan en büyük yazar olarak kabul ediliyor. Onun da Türkçe'de en popüler romanlarından birini aldım. Şeytan Tangosu. E, bunu Amazon'dan almıştım galiba. Epey indirimliydi. Kodda bulunca çok iyi bir fiyata gelmişti. E, yine bir e, taşra hikayesi e, anlatıyormuş burada yazar. Yazarı daha önce hiç okumadım ama çok çok merak ettiğim e, metinlerden biri olacak. Devam ediyorum. Yine Türk Edebiyatı'na geçeceğiz. Fazlı Necip, Saraylarda Mecnunlar. Bunu İthaki yayınlarından aldım. yüzde elli kampanyası vardı zannediyorum. Ve bu da yine Türk Edebiyatı Klasikleri serisinden çıkıyor. Daha önce ben bu seriden İthaki'den Sadri Ertem'in Çıkrıklar Durunca kitabını almıştım. O, o ünlü bir e, metindi. Bir tek onlar basıyordu o zamanlar. Şu anda birkaç yayın evi daha basıyor. O yüzden onlardan almıştım. Bu da yine hiç görmediğim bir metni Fazlı Necip'in. Fazlı Necip'ten ben e, Ah Anne'yi okumuştum. E, beğenmiştim de aslında. Güzel bir yazar. E, güzel bir kalemi var. E, o yüzden kendini okutuyor. E, yine bu kitapta okumak istediğim metinler arasında. Devam ediyorum. Yine Türk Edebiyatı'ndan iki tane Halide Edip var. Hindistan'a dair bu yazarın denemesi ve Harap Mabetler, Fatih Altun, hatta burada da ön sözü var. Bu da e, öykülerinden oluşan bir metni. Halide Edip de yine benim çok sevdiğim yazarlardan biri. Külliyatını tamamlamak istiyorum. O yüzden ben de eksik olan kitapları ara ara indirimde buldukça alıyorum. Yine bir Macar var. Agato Kristof, Dün adlı öyküsü. Çok kısa, küçük bir metin.
altmış altmış beş sayfa kadar bir metin. E, epey ünlü bir öyküsü bu. O bir ara yoktu piyasada. Sonra tekrar buldum. Amazon'da denk gelince indirimle almak istedim. Bu herhalde e, önümüzdeki hafta okuyacağım metinlerden biri. Bir diğeri de Eva Dolan'ın Böyle Bitti adlı romanı. E, arka kapak yazısına vurulmuştum. Gerçi bu seriyi de zaten topluyorum. Çünkü bu seriden güzel metinler çıkıyor. İş Bankası Kültür Yayınları'nın bence geçen yılın başlattığı en iyi işlerden biriydi bu. E, ve bir polisiye. E, bu seriye polisiyenin gelmesine de ayrı bir sevindim. Çünkü polisiye e, kitaplarına bayılıyorum. Şurada görebileceğiniz sırada olduğu gibi. O yüzden umarım e, bu da güzel bir metindir. Keyifle okurum. Mahmut Yesari, aslında oradan bir kitap göstermiştim. Hınç adlı romanı ve onun Babıali Hatıraları adlı metni de var. Bu bir anlatı. Ee, Mahmut Yesari'nin Türkçesi çok çok iyi diyebiliriz. Ee, ama hak ettiği değeri görememiş bir insan. Ee, onun İstanbul'da Babıali'deki hayatını anlatıyor. Yayıncılıklarını, yayıncılık faaliyetlerini, eski ünlü gazeteleri, ünlü yazarları ve İstanbul hakkında yazdığı yazılarından oluşan çok çok güzel bir e, metin olduğu söyleniyordu. Ben de sonunda kitaplığıma kattım. Yine ondan okumak istediğim e, metinlerden biri kurgu dışı olarak. Ve bir diğeri Ömür Diyorlar Buna, Ayfer Tunç. Ayfer Tunç benim en sevdiğim yazarlardan biri. Pek çok kitabını okudum ama hiç e, kurgu dışı bir metnini okumamıştım. E, bu kendi anılarından oluşan e, bir metni. Onun aslında iki tane böyle bir metni var. E, diğeri neydi şu anda hatırlayamıyorum ama şuraya koyacağım. O da çok ünlü bir metindi. E, bir maniniz yoksa annemler size gelecekti. Yanlış hatırlamıyorsam ismini. O çok çok e, sevilen bir metni. Yine bu da aynı şekilde. E, ben herhalde bundan başlarım. Belki de e, diğeri de elimde var mı emin değilim ama varsa ondan da başlayabilirim. Zaten bütün külliyatını okuyacağım bir yazar olduğu için e, bir sıkıntı yok. Devam edelim. Şimdi kurgu dışı metinlere geçiyorum. Burada birkaç tarihi kitabım var. Onlardan bahsedeceğim. Yani şöyle kabaca şey yaparsak Osprey serisi, İş Bankası Kültür Yayınları'nın Osprey serisinden Samurayları aldım. Bu seri çok güzel. Askeri tarih serisi. Burada kuşak kağıdı renkli bir şekilde basıyorlar. Ve ben bu seride Samurayları aldım. Birkaç kitap daha var galiba bende. Emin olmamakla beraber. Ama çok çok sevdiğim bir seridir bu. Çünkü çok kısa bir şekilde hani birkaç on sayfada anlatıyor. Samuraylar da benim ilgimi çeken e, savaşçılardan biri. Dolayısıyla onların da hayatını okumak istedim. Zaten Japonya, Japon kültürü, Japon tarihi benim çok çok ilgimi çekiyor. O yüzden ona dair ne varsa alıp okumaya çalışıyorum. Bir diğeri de Türkiye'de Japonya Çalışmaları iki. Bunun birinci kitabını bulamadım. Ee, üçüncü kitabı da var. Onu da bulamadım. Dördüncü kitabı var mı emin değilim. Ee, ama onlar şu anda sahaflarda çok fahiş fiyatlara satılıyor. Ne zaman bulacağım bilemiyorum. Ama burada okumak istediğim kitaplardan biri. Bunun editörlüğünü Selçuk Esenbel'le Erdal Küçükyalçın yapıyor. Selçuk Esenbel Türkiye'de Japonya dendiğinde akla gelen ilk akademisyen. Ee, o yüzden çok çok önemli bir e, yayın bu. Boğaziçi Üniversitesi yayınlarından çıkıyor. Boğaziçi Üniversitesi yayınları da fuarda yüzde elli idi. Küçük bir stand açmışlardı. Ben tesadüfi olarak denk geldim. Çünkü Boğaziçi Üniversitesi yayınları kapanmıştı bildiğim kadarıyla. Ama tekrardan birkaç önce tekrar faaliyete geçmişler. Çok da güzel, çok başarılı yayınları vardır Boğaziçi Üniversitesi'nin. O yüzden orada görmüşken e, kaçırmak istemedim bu kitabı da. Hazır bunun da baskısı yok bu arada. Fuarda görünce e, almış oldum. Devam ediyorum. Yine Boğaziçi Üniversitesi'nden yüzde elli TÜYAP'tan aldığım bir kitap daha. İspanya'nın Kısa Tarihi. Bu seri de çok güzel. Ben de bu seriden Yunanistan'ın Kısa Tarihi vardı ve çok çok başarılı bir e, kitaptı. Bu da İspanya'nın Kısa Tarihi. Burada Almanya var, e, Fransa var, Hindistan var, Rusya var bu seride. Epey başarılı kitaplar var. Tavsiye ederim. İlginizi çekiyorsa bu kısa tarih seri, e, serileri. E, pek çok yayın evinden çıkıyor ama bu Boğaziçi Üniversitesi yayınlarınınki en iyisi. Çünkü burada alanında en iyi isimler e, bu kısa tarihleri yazıyor. E, ve epey de bir resimli. E, o yüzden tavsiye ederim. Bu arada arkalarında dizin de var. E, o da ayrı bir avantaj tabii okuma açısından, kolaylaştırıcılığı açısından. Japonya ile alakalı bir kitabım daha var. Bu da Japon yayınlarından çıkmış. Kibir, Barut, Bakır ve Tüfek, Batılıların Japonya'ya Gelişi ve Hristiyanlık. Japonya çok kapalı bir toplum olduğu için uzun yüzyıllar boyunca Batılılar Japonya'ya gelemiyorlardı. Çünkü dışarıya kapalı bir toplum oldukları için, örf ve adetlerine de çok düşkün, muhafazakar bir toplum olduğu için Japonların Batı ile temas etme yıllarını çok merak ediyordum. Bununla ilgili aslında birkaç makale, video vesaire okuyup izlemiştim. Fakat bir kitap yoktu bununla alakalı elimde. O açıdan Onur Kızıloğlu yazmış bunu. Bunu edindim. bin beş yüz kırk üç ile bin altı yüz elli yılları arasını kapsıyor. Biraz ince, hacimli olmayan bir eser. Bakalım nasıl, umarım akademik dili de sağlamdır.
Keyifle okunur. Gelelim Batı Trakya'da Türk Varlığı. Atatürk Araştırma Merkezi. Bu Atatürk Araştırma Merkezi de fuarda yüzde kırk indirimli olan e, yayın evlerinden biri. E, zaten kamu e, kurumu olduğu için yüzde kırk indirimli artı fiyatları da oldukça uygun oluyor. Mesela bu otuz liradan on sekiz liraya düştü. Batı Trakya'daki Türk varlığı ya da Batı Trakya'nın genel durumu benim ilgi alanlarımdan biri. Ee, şurada ikinci sırada, şu kitaplıkta ikinci sırada e, Yunanistan, Batı Trakya ile alakalı çok fazla kitabım var. Bu da onlardan biri olacak. E, bunu da okumak istiyorum. Kısa zaman içerisinde en azından bir karıştırmak istiyorum. Batı Trakya ile alakalı başka bir kitap almadım sanırım. Macar tarihi ile alakalı üç tane kitabım var. Bir tanesi Sandor Pap'ın Osmanlılar ve Macarlar Bir Diplomatik Tarih kitabı. Bunun başlığı çok ilgimi çekmişti. Ben siyasi tarihten ziyade diplomasi tarihini daha çok seviyorum. Bu ikisi ayrı kavramlar. Ee, özellikle biz bunu lisans döneminde çok fazla üzerine basa basa e, durmuştuk. E, bu da dolayısıyla diplomasi tarihini daha çok sevdiğim için e, bu tarz kitapları da çok seviyorum. Macaristan'da yine ilgi alanlarımdan biri olduğu için e, Osmanlılar ve Macaristan arasındaki bu diplomatik tarih ilişkisini e, bu kitaptan okuyabileceğimi düşündüm. Sandor Pap zaten çok önemli bir e, tarihçi. Bu alanın en ünlü profesörlerinden biri Macaristan'da. E, dolayısıyla onun yazdığı kitap okunur. E, onu da katmış oldum kitaplığıma. Bir diğeri Türkiye'deki Macaristan çalışmalarının en ünlü isimlerinden biri. Son dönemin en ünlü isimlerinden biri Melek Çolak'ın Türk-Macar askeri ilişkilerini ele aldığı, bin dokuz yüz on iki ile on sekiz yılları arasında ele aldığı e, kitabı Türk Tarih Kurumu'ndan. Bu da yüzde kırk indirimli fuardan aldığım bir kitabı oldu. Fiyatı seksen liraymış. yüzde kırkı zannediyorum kırk sekiz lira yapar. E, oldukça uygun bir e, akademik kitap. Yani ne denilebilir ki başka bu fiyata. Bir diğer kitabım yine bir Macar'ın Macaristan Türk Aleminden Çizgiler adlı ciltli, kuşe kağıda baskılı Türk Tarih Kurumu'nun eski kitaplarından biri. Epey uygunu almıştım ben bu kitabı. iki bin on birde çıkmıştı. Ee, yine fuarda yüzde kırk indirimli epey uygun aldığım kitaplardan birisi. Yani yirmi lira bile olabilir kitabın indirimli fiyatı. Ee, bilemiyorum. Çok daha düşük bile olabilir yani. Şu anda hatırlayamayacağım fiyatı. Devam ediyorum. Son dört kitabım kaldı. İki tane de bilim kitabım var. Ee, ben bilim okumalarını daha böyle basit düzeyde, e, takip etmeye çalışıyorum ve bu yüzden de İş Bankası Kültür Evreni'nin bilim serisi benim için çok ideal oluyor. O seriden iki kitabım kalmıştı almadığım. E, bunu zamanda İş Kültür'de çalışırken de çok kurcalamıştım, çok, e, okumuştum.
Kitaplığıma da katmış oldum. Dünyamızı değiştiren on iki hastalık. Dünya tarihi biliyorsunuz hastalıklarla çok fazla seyir değiştiriyor ve bu on on iki önemli hastalığı bu kitapta anlatıyor. Epey ünlü bir kitap bu. E, alanındaki en ünlü kitaplardan biriymiş aynı zamanda. O yüzden e, bunu da okumak istiyorum. Bu arada o hastalıkları da isterseniz şöyle kısaca bir söylemiş olayım. En azından neler olduğuna bir bakalım. E, hemofili, porfiri, miras hastalıkları diye geçiyor bunlar. İrlanda patates mantarı, kolera, çiçek, hıyarcık vebası, frengi, verem, sıtma, sarı humma, grip, AIDS ve ne diyor? on birinci hastalık, yirminci yüzyılın vakası diyor ve bu şekilde sonlandırıyor. on ikinci hastalığı göremedim yalnız burada. Ya da hızlıca karıştırırken göremedim, bilemiyorum. E, ama kitabı okuduktan sonra yorumunu da eklemek istiyorum. Zaten bu seriyle alakalı okuduklarım üzerinden bir e, videoda çekmek istiyorum ileride. Ve Bağışıklık Sistemi galiba serinin son kitabıydı. Bu yirmi ikinci kitabı. Bağışıklık, Bağışıklık Sistemi kısa bir giriş. E, bu da güzel bir kitaba benziyor. E, bağışıklık sistemimizi anlatıyor ki benim gibi bağışıklığı zayıf e, insanların burada özellikle vücudunu çok iyi anlaması için rehber bir kitap olabilir bu. Ben sürekli çünkü vitamin eksiklikliğiyle boğuşan biriyim. E, sürekli takviye almak zorundayım. E, hele hele e, soğuk kış günlerinde. O yüzden benim için de iyi bir e, öğretici olacaktır diye düşünüyorum. E, son iki kitabım. E, ondan bir önceki bu fuarda gelen bir hediyeydi. Peygamberimizin Bir Günü, bir e, Suudi Arabistan'da bir yazarın e, yazdığı bir kitap. Şöyle içeriğine de bakalım. Burada Peygamberimizin bir gününü anlatıyor. İşte sabah, öğlen, ikindi, gün batımından sonra yatsı namazı ve gece e, gecesini anlatıyor. Yani yaptığı ibadetleri anlatıyor tahminimce. E, o yüzden onları da e, takip etmek istiyorum, okumak istiyorum. Bunu muhtemelen hadisler eşliğinde anlatıyordur. Yani hadislere referans vererek anlatıyordur diye düşünüyorum. Mesela şu an sayfayı açtığımda karşıma çıktı. Resulullah'ın ziyaretleri çıktı gibi pek çok hadise dayanarak anlatıyordur diye zannediyorum. Bunu da okuduğumda kitap yorumlarında paylaşırım. Gerçi çok fazla kitap yorumu atamıyorum. Uzun zamandır atamıyorum. Üşeniyorum çekmeye. Ama bu süreçte de okuduğum kitapları aslında aktarmak istiyorum. Umarım bu tembelliği bir yana bırakıp güzel bir okuma videosu, yorum videosu gelir. Hatta en son şunu okudum, bitirdim. Bir Yarasa Bir Kıza Aşık Oldu. Kenan Hulusi Koray'ın edebiyatımızın ilk gotik yazarı, ilk korku yazarı diyebiliriz ki çok da başarılı bazı öyküler özellikle. Bunu okudum en son. Buradaki öyküleri tamamladım.
Yine burada da anlatmak istediğim çok şey var aslında. Ama dediğim gibi okuduklarıma dair bir video çekme tembelliğim var. Ve son kitabım, bu bir hediye. Çekilişte kazandım bunu. Ne zaman çekiliş yapılmıştı? Galiba yirmi dokuz Ekim çekilişiydi. yüzüncü yıla özel Vakıfbank Kültür Yayınları Twitter'dan bir çekiliş yapmıştı. Ve e, sürpriz bir şekilde ben o çekilişe çekilişi kazandım. Niye sürpriz diyorum? Çünkü ben çekiliş kazanamıyorum. Kazandığım e, ikinci çekilişti galiba. Bir de üniversite yıllarımda e, bir e, kitap çekilişi kazanmıştım. Bu da ikincisi oldu. E, epey hacimli bir eser. E, yani bunu kazanmam tabii çok da iyi oldu. E, hem de çok e, merak ettiğim bir eserdi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türk Ordusu ve Milli Savunma. E, geniş bir editoryal, e, daha doğrusu yazar kadrosu, akademik kadrosu var bu eserin. E, Zekeriya Türkmen editörlüğünde basılmış. Biraz hasarlı geldi ama şöyle göstereyim. Biraz hasarlı geldi ama yapacak bir şey yok, zaten hediye geldi. Ne diyebilirim yani, hediyeyi geri gönderip tekrar aynısını mı isteyeyim? E, bu Vakıfbank Kültür Yayınları'nın Çalıştay e, metinlerinden biri. Bu galiba ikinci metin. E, daha önce Çalıştay bir diye başka bir e, metin çıkmış. Ama aynı zamanda tarih serisi içerisinde de almışlar. E, Vakıfbank Kültür Yayınları benim son dönemin en sevdiğim yayın evlerinden biri. Çok çok seviyorum. Çok başarılı işlere imza atıyorlar. E, o yüzden bu kitabı da bana gönderdikleri için, yani çekilişi kazandığım için kendime ve onlara çok teşekkür ediyorum. Burada e, neler var? Birinci bölümde T B M M ordularından Cumhuriyet ordularına giden süreci anlatıyor. Pek çok yazar var burada. E, ve her bir yazarın bir bölümü almışlar. İkinci bölümde NATO ittifakına girişten yirminci yüzyılın sonuna Türk ordusu ve milli savunma. Üçüncü bölümde ise geç, yaşadığımız şu an yirminci yüzyılı anlatıyor. Değişen den-, dünya dengeleri ve savaş koşullarında Türk ordusu ve milli savunmayı anlatıyor. Her bir bölümde ona yakın metin var ve bu metinler alanında uzman isimler tarafından kaleme alınmış. Akademik olduğunu zannediyorum çünkü çok fazla dipnot, çok fazla atıf var. Bu da benim için çok çok iyi. Ve bunların derli toplu bir kitapta e, toplanması ayrıca güzel. E, meraklarını önerebilirim. E, ara ara okuyacağım kitaplardan biri olacak. Benim aldıklarım bu kadar. En azından fuardan ve Amazon'dan, oradan buradan toplayıp da e, hatırladıklarım bunlardı. Kütüphanem içinden tek tek bunları seçtim. E, belki daha da fazla kitap almışımdır. Emin değilim. Ama aldığım kitaplar bunlardı. Hemen okumaya başladıklarım da vardı. E, genel olarak güzel bir fuar ve fuar sonrası dönemi geçirdik. Kasım ayı zaten çok fazla indirimin olduğu bir ay. Çok fazla kod da veriliyor. İşte Amazon'da veya diğer e, kitap sayfalarında. O yüzden e, epey bir kitap alabileceğimiz e, bir dönem bu. E, şu anda benim aldığı, alıp da göstermediğim çok fazla kitap yoktur. O yüzden uzun bir süre belki video çekmem ama bana belli olmuyor. Biliyorsunuz çok fazla kitap alıyorum.
İşte arkada e, kütüphanemiz sadece e, bir bölüm var. Yarısı bile, yarısı diyebilirim belki. Bir yarısı daha var bunun. O yüzden bilmiyorum ne olacak. Video da çok uzamasın. E, tadında bırakalım istiyorum. Siz son zamanlarda neler aldınız? Fuara gittiniz mi? TÜYAP'taki izlenimleriniz, gözlemleriniz nasıldı? E, aşağıya yorumlara bırakırsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.